Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber günün ikinci videosu. Evet, şarj az olduğu için arkadaşlar maalesef 10 dakikalık sadece bir tane video izleyebileceğiz. Yani bir tane değil de birkaç tane TikTok videosu 10 dakika boyunca sadece bu kadar oluyor maalesef. Şarj az olduğu için şöyle kamerayı biraz daha yana koyayım. Aynen. Bugün bunları yapacağız. Uzatmadan başlayalım günün ikinci videosu. Ha. Önceki videoyu da izlemeyi unutmayın. İyi çıkardın. Giydirmek ister misin? Dur. Giydirmek ister misin?
Cebinde para mı var lan köpek? He?
Wow, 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 wow. Manyak bir oynuyor. Oha. Ha, bunu biliyoruz. Karıştırma işi. <laughs> Nita'nınki çok güzel abi bak. Bacakları duruyor, etrafı dönüyor. Ha, eski Brawl Stars.
Gece çeker günler solar, gözlerime yaşlar dolar.
Aa, olduğu yerde kaldı. Nasıl oldu? Bir dakika. Bakın. Olduğu yerde kaldı. Nasıl oldu? Oyunun buguna bak. Demek ki eskiden böyle bir bug varmış. 4000 beğeni gelir mi? Bence gelir. Ben beğeni attım. Ne oluyor? Nasıl? Bakın bakın. Bak. Nani Nani. Hem ateş ediyor bak, ultisini atıyor ama Nani oynamaya devam ediyor. Bu ya da efekt yalan yani. Aa abi bir kazanacak değil mi? A. Ha. AFK modu. Ya it. Ben böyle bir üzülse yapmazdım. Kaldım eski dostluklar.
Bugünün kirası ana baba.
Arkadaşıma karakter çıkmış.
Bu ne baş belası bugünün kirası.
O sırada ben.
Bize nasip olur inşallah.
Aynısı bize nasip olur inşallah. Aslında o bottu.
<laughs> Bence bunlar en iyi zaten. Bir dakika, ne bunun adı? Ne la bu? Bu ne oğlum? Hileli Brawl Stars bu.
Faruk abi nerede ya? Yine kaytardım işte. Vallahi bilmiyorum ki. Dur bekle bekle. Beyler hepiniz de benden İskender. Benimki 1,5, 1,5 benimki. Faruk abi benimki 1,5 ya. Abi ben onu sen benim İskender'i söyleme, ben buraya parfüm gazıyla yakarım lan sizi. Benzinle niye yakmıyorsun abi? Benzin pahalı.
Hangisi acaba? Allah Allah. Spike. Aha.
Cappuccino.
Tam o anda. Gol değil mi? Gol gol. Gol gol. Mükemmel bir gol. Mükemmel.
Hey, what time is it?
Turret time.
Taret zamanı, şeker zamanı, turbo zamanı, gitme zamanı, dinleme zamanı, çiçek açma zamanı, korona zamanı, başlama zamanı.
Turbo time. Time
Niye başlama zamanı? Trick shot'lı mükemmel bir gol. Hangi karakter? Ateş etse Daryl mı? Shelly. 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 Jackie lan.
Eski sevgilim yeni sevgilisiyle story atıp anket yapmışlar.
La hileli Brawl Stars'ı.
Yakışıyor muyuz diye. 55 tane fake hesap açıp hepsinde hayıra bastım. Şu an çok mutluyum.
Kardeşim dışarıda her zaman kendi kendine voleybol oynuyor. Ve ben onun için çok üzülüyorum. Ama bugün onun doğum günü. O yüzden onu mutlu etmeye karar verdim.
Ve onu öldür.
Abi ben bittim ya.
Adam öldü koyayım.
Yanıyorum.
Yanıyorsun Fuat abi.
Var bakayım döktüm. Ne kadar yalayacağım? Sen mi yalatacaksın?
Sen mi yalan?
Arkadaşlar lazeliye yalatıyoruz.
Gol gol. Of. Çok iyi gol. Ne oldu şimdi? Sen onu kırdın, sen onu kırdın. Ne oldu? Ne oldu ki şimdi?
Billah, La Costas Favela, Merve Bella Bella. Sanki
Pilava hangi yağdan koydun? Sana koydum. Tadı güzelmiş kanka. Bir daha ben de sana koyacağım.
Doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts.
Nasıl oldu? Ha, ateşte öldü.
Let's go.
Let's go. Allah belanı. <laughs> O.
Kaç GB?
La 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 la.
Kaç GB? <laughs> El Primo. El Primo. El Primo bu. Hadi.
Cappuccino.
<laughs> Niye böyle diyor?
Buyur, afiyet olsun.
Yaşa Keloğlan.
Ye ye. Amına oğlu boğazından kalsın.
<laughs> Ye ye. Ekpem çıktı. Evet. Hayır. Oha, bu şey niye Brawl Stars'ta? Oo,
Ana direksiyon yok lan. Çalmışlar. Polis! Polis! Help! Ha, ha, direksiyonu ön tarafa taşım.
Yok bu geçmişi silemedim hiç. Olsaydım sarsaydım, çekip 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 derinlere dalsaydım.
gol.
Kimi senelere yan.
Ne oldu ki? Hı, ne oldu ki, hiçbir şey anlamadım. Aa, oradaki kol da onlarla aynı yerde doğmuş. Arkadaşlar onu bilmeyen yok ya. Karıştırmayla oluyor. Abi adam yapıyor işte. Ben anlamam abi, adam gol prosu. Oha, o çok iyiydi.
Kalaşnikov AK-47 AK-47 Sovyet yapımı bir 7.62 mm piyade tüfeği. Keleş, terörist.
Zaman kötü, kolla götü, haydi sen de iç bu sütü.
İçtim sütü zaman.
Bir dakika arkadaşlar, benim bir şey yapmam lazım. Önemli bir iş gerçekten. Bir dakika.
Şu niye orada duruyor? Bu burada dursun. Gerçekten önemli bir iş yapmam lazım. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Kötü kollayamam ben bu götü.
Ha çok ayıp biliyorsun.
Keleş. Terörist.
Bir dakika.
Zaman kötü kolla götü, haydi sen de iç bu sütü.
İçtim sütü zaman kötü kollayamam ben bu götü.
Ha çok ayıp biliyorsun, bunu neden söylüyorsun?
Aa çok ayıp biliyorum bunu neden söylüyorum.
Hayvan mısın, insan mısın, cennetten düşen bir melek.
Allah'ın yarattığı bir kulum işte ben.
Yaşın kaç lan senin oğlan, gel gez artık bizle dolan.
Ben dolanmam dolaştırır her gün sizle uğraşırım.
Laf mı soktun ayıp sana, neden yaptın bunu bana?
Yapar mıyım bunu sana söylesene bunu bana.
Haydi gel gidelim senle, şirin ol ve tatlı konuş.
Tatlı varsa sipariş ver ben de yerim abi be.
Var bir tatlı yer misin, yemez misin?
Bir dakika. Bir daha sıfır kupa. Bir görüyorsunuz, daha sıfır kupa ve yıldız gücü aksesuarı var. Arkadaşlar bunlar şey Nus Brawl ya da Hileli Brawl Stars. Yani hileli hesap. Yani çünkü sıfır kupa, yıldız gücü ve aksesuarı var. Yani hadi bir rütbe, bu 20-35 rütbe falan olsaydı zaten burada gözükürdü sıfır kupa düşse, ama bir rütbe. Yani bir ile hiç oynamamışsın ve yıldız gücü ve aksesuarı var. Aslında olabilir. Bir ile hiç oynamazsın ama seviyesi gelişe gelişe çıkar. Büyük ihtimalle hileli Brawl Stars.
Bunu bilemem.
Şaka maka bir
<laughs> Şaka maka. <laughs> Ben de kaybetmiş gibi yapmak istedim. O YBJ'ye bak.
Tatlı varsa sipariş ver ben de yerim abi be.
Var bir tatlı yer misin, yemez misin bunu bilemem.
Şaka maka bir.
Yazık kafana.
Allah belanı versin.
Yazık kafana.
Bacağım acıdı lan.
Yazık kafana. Sıçtın ağzına.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi. Ya böyle bir şey olamaz abi. Burada bak.
Ha, savaşçılar. <laughs> Savaşçılar 31.
Bitti mi? Bu kadar mı? Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Görüşürüz. Abone olun, like atın. Like atın, abone olun, yorumlarda yorum yazın, bildirimleri açın. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Abone olun, like atın, bildirimleri açın, yorum yazın, yorum yorum. Merak ediyorum, hatam var mı söyleyin. Tamam mı? Vallahi vallahi. <laughs> Görüşürüz.